Arkadaşlar, bugün sizinle Minecraft kendi modun nasıl yapılır onu göstereceğim. Şu Play Store'a geleceğiz arkadaşlar. Buraya mam yazacağız arkadaşlar, mam. Sonra almaya basacağız arkadaşlar. Şunu yükleyeceksiniz. Yükledikten sonra o programa gireceksiniz. Şurada Creator yazılı arkadaşlar. Ona basacağız. Şurada böyle şurada istediğiniz mod yapabilirsiniz. Ben kılıç mod yapmak isterim. Koda da I D'de yüz yirmi üç kırk beş yazmalısınız arkadaşlar. Kılıncın adı ne olsun? Void. Boralo. Lo. Sigma. Sonra şu C H A N C E yazılı. Ona basacaksınız. Burada istediğiniz kılıçlar var. Birini seçeceksiniz. Ben şu kılıncı seçiyorum arkadaşlar. Effect. Şurada F, şurada artı şekil var, ona basacaksınız. Burada Wither olsun, speed olsun, yani kaçma, sürət. İksir olsun, göz olsun, jump boost olsun, o da tullanma. Ondan sonra durability canı kaç olsun? Bence bende on bin olsun. Bunları yapacaksınız, hiçbir şey yapmayacaksınız arkadaşlar. Hepsini yüz yapacaksınız. Bu binde kalsın. Bunu sıfır ekleyeceksiniz arkadaşlar. Ha, şuna da yüz yapacaksınız. Şuradan da nelerden yapılsın. Şunu da yüz yapın. Sonra burada da nelerden yapılsın. Elmas. Elmas blok. Altın elma. Zor yapıyorum arkadaşlar. Şu şuradan bakırdan. Sonra şurada artı şekli var. Böyle. Bir de onu basacaksınız. Sonra arkadaşlar şurada aşağı ve yukarı ok var. Ona basacaksınız. Şuraya arkadaşlar ben ilk olmaz yazın. Sonra buraya selam ben kendi adınızı yazacaksınız. Burada var ta var var var. Sonra yine şuna basacaksınız. Sonra Sonra Emir to Emir to Game basacaksınız arkadaşlar. Sonra şurada Minecraft'a basacaksınız. Minecraft'ın üzerine. Heh, bizi Minecraft'ta atacak arkadaşlar. Şimdi modumuz geliyor. Modunuz arada arada modunuz çalışmayacak arkadaşlar. Yeni dünya. Modum geldi arkadaşlar. Ben ilk olmaz. Modumu bastık arkadaşlar. Ve oyuna girdik. Sonra dünyayı yaratıyoruz. Yarattık arkadaşlar. Oyuna girdi arkadaşlar. Ben bu videoyu çabuk yapayım. Ben okula gideceğim. Görelim gelmiş. O gemi qəşəng yerdə doğdu arkadaşlar. Gemi. Sandık. Zümrüt falan. Bu nedir? Ha arkadaşlar görelim modumuz. Arada çalışmıyor arkadaşlar modumuz. Ben de telefon. Heh. Baktı, bakalım görelim. Gelmiş mi? Gelmemiş arkadaşlar. Arada çalışmıyor da modunuz. O yüzden bende de gelmiyor. Ama modunuz var. İnanmıyorsanız yeniden mama girelim. Şuraya adım so Soft basacağız.
Yazayım ben ilk olmaz. Ben ilk olmaz. Bana çıkmıyor ama size çıkacak. Ben ilk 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 olmaz. Bana çıkmıyor ama size çıkacak arkadaşlar. Bakın modum. Her şey de var arkadaşlar. Videomuz buraya kadar arkadaşlar. yirmi like at, bu videoya yirmi like atarsınız. Boralo mod nasıl yüklenir onu göstereceğim arkadaşlar.